Dost.
Meşhursultan orada oturtur sen de. Ben de orada oturuyor diye.
Evet.
Hı.
Anne ne diyor?
Oturtuyor.
Özledin beni.
Özlemem sen gelenini gidenini sen oldu. on beş oldu mu? E sen geldin ben görmedim. De? Geçen hafta arkadaşınla mı gel dedik.
Ee, evet.
O ne ettin, onu ne ettisiniz?
Aşağı denize gittik geldik.
Ha, Dilara öyle dedi. Bir geldi annem gider gelmemişiz değil mi?
Ha, gittik zaten.
Ha işte dedik Dilara.
Giderken gelinmez.
Annem durmadı gelmez diye başladı Dilara. Çay içer koyalım, içer duralım kızım. Çay güzel.
Oraya otur oraya sen. Gölgeye gel.
Oraya mı oturalım? Oraya oturalım.
Evet. Evet dostlar.
Ondan Irak'ı gel.
Rahatın iyi maşallah değil mi?
Irak'ı.
Kavun da ikram ettin bize.
Ha, ha kavurma.
Kavun nerenin kavunuymuş?
İka nereden bilmeli amcandan aldırdık.
He, dayımla mı gittiniz?
Hı. O aldı verdi. Verdi zaten. De belki de de gökümüşem de savaş kesmek dedi. Bak ben kestim tatlamış. Bu dolabı koydum bozuluyor diye. Zor bu divan altına dün aldım baktım.
Hmm.
Şey orada yok. Ondan bozulmayacak diye.
Evet dostlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz değil mi? Hı hı.
Sinek çok ya.
Sinekler. Tavuk atıyorum.